Dünyaya geldim. Dört çocuklu ailenin ikinci evladıyım. İki kız, iki erkek kardeşiz. İlk ve ortaokulu Mersin'de bitirdim. Ortaokulu bitirdikten sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde eşimle tanışıp evlendim. Evet, Mersin'e döndükten sonra e, çok da keyifliydim tabii Amerika'ya gideceğim diye. Fakat o sırada işte beni bildiğiniz gibi Hizbullah kaçırdı. İyi ki kaçırdı. Allah onlardan binlerce defa razı olsun. Eğer ben hakikatleri anlamadan Amerika'ya gitseydim benim halim ne olurdu? otuz beş gündür Hizbullah'ın elindeyim. Gece gündüz bana tebliğ edildi. Kitaplar verildi. Okudum, düşündüm, ne kadar yanlış yaptığımı gördüm. Ben mağfiret diliyorum. Eğer ben Hizbullah'ın eline geçmeseydim şeytan beni kıskıvrak sağımdan, önümden, arkamdan, her yerimden kuşatmıştı. Bütün basiretimi bağlamıştı. Hizbullah'ın benim hakkımda vereceği karar neyse buna da razıyım. Ben tövbe ediyorum. Binlerce defa. Binlerce defa Rabbim sana tövbeler olsun, beni affet. Yaşasın Hizbullah'ı hareket. Kahrolsun Kemalistler, laik diktatörler. Yaşasın Allah'ın izninden gidenler. <laughs>